Bu zamana kadar teknoloji evet hayatımızı kolaylaştırdı ama bizim işimize yaradığından daha fazla hükümetlerin işine yaradı. Yeni çığır açan büyük teknolojiler her zaman kapalı kaynak kodlu, yani dışarıdan gerçekten nasıl çalıştığını bilmediğin ve merkezi sistemler olduğu için hükümetler ve büyük teknoloji şirketleri bu yeni teknolojileri insanlığa karşı silah olarak kullandılar. İnsanları daha iyi gözetlediler. İnsanlardan daha iyi vergiler aldılar. İnsanları daha iyi kontrol edebildiler. Kanalda çok söylediğim bir laf var. Güç yozlaşır, mutlak güç mutlaka yozlaşır. Neredeyse bütün hükümetler yolsuz olduğu için devletlerin gelirleri, bu gelirler vergiler, devletlerin gelirleri harcamalarını karşılamıyor. Ama elbette bu yeni bir şey değil. Eski imparatorlukların da birçoğunda böyleydi. Bazı imparatorluklarda bazı krallar, yönetimler çok yolsuzdu. Ama yöntem şimdiki kadar sinsice değildi. Çok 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 daha basitti. Bu eski zamanlarda şu şekilde yapılırdı. Kral askerleri alıp köylere, halkın yanına yollardı. Ve askerler insanlardan zorla para alıp altınlarına el koyarlardı. Ama günümüzden fark şu ki insanlar yeteri kadar baskılandıktan sonra, yeteri kadar ezildikten sonra ayaklanırlar ve kralı devirirlerdi. Büyük devrimler yapılırdı ve krallar değişirdi. Ama günümüzde dediğim gibi eskisi kadar basit değil. Bu sinsice, çok sinsice tasarlanan sistem sayesinde devrimler yapılmasına gerek kalmıyor. İnsanların gerçekten görmesi gereken şeyi görmemeleri için sahte bir dualite yaratılıyor. İnsanlar bir taraf seçiyor, bölünüyor ve gerçekten uzak tutuluyorlar. Bu dualiteye odaklanıp bir tarafı seçip asıl hedefi görmüyorlar. Uzak tutulurken de askerler gidip altınlarına el koymadan, buna gerek kalmadan itibari parasal sistem sayesinde sürekli bir şekilde ölene kadar soyulabiliyorlar. Fakat bu iş devletlerin harcamaları ve borcu aşırıya kaçarsa, ama aşırıdan kastım aşırının aşırısı, öyle bir pozisyona girerler ki bu gizli vergi olan enflasyon bu büyük açığı kapatmaya yetmeyebilir. İnsanların alım gücü zaten o kadar düşmüştür ki bunun o kadar büyük etkisi bile olmayabilir. Mesela Almanya'da Reichsbank'ın tekrarı yaşanıp büyük bir felakete yol açabilir. İnsanlar sokaklardan para süpürüyorlardı. Genellikle çok fazla aptalca şey yapmazlarsa, yanlış üstüne yanlış yapmazlarsa enflasyon sayesinde insanları çok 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 uzun zaman boyunca soyabilirler. Ama dediğim gibi artık belli bir aşamadan sonra kendi yolsuzluklarını ve aşırı fazla harcamalarını finanse edebilmek için sermaye kontrolleri dönemlerine girerler. Ama bu da yine kralların yaptığı gibi gidip varlıklarına el koymak değil. Bu bile ilk başta sinsice başlıyor. Anlatacağım. Mesela Amerika Executive Order altmış bir oh iki ile altmış bir sıfır iki nolu kararname ile insanların altınlarına el koyup fiziki altın barındırmayı yasaklayıp Kendi altın varlıklarını bildiğin hırsızlık yaparak arttırıp bu şekilde daha fazla para basabilmişlerdi. Çünkü o zaman para altına dayalıydı. Bu kararname kanun hükmünde anayasaya aykırıydı Amerika'da. Ama size kötü bir haberim var. Yasalar sizin için. Onlar için değil. Peki insanlar olay çıkarmadı mı? Nasıl devrim yapmadılar diyeceksiniz. Dediğim gibi artık işler eski zamanlardaki gibi olmuyor. Artık işler çok daha sinsice. İnsanlara dediler ki altınlarınıza el koyuyoruz ama karşılığında dolar veriyoruz. X miktarda dolar, X miktarda altına bağlı dediler. Ama ondan sonra hükümet çıktı dedi ki sizden aldığımız altınlar var ya, bu bir ons altına karşılık gelen dolar miktarı değişti. Yani insanlar direkt fakirleşti. Artık ellerinde daha değersiz, daha az altın alabilecekleri dolarlar vardı. Bu şekilde hükümetler insanlardan gizlice sinsice çalmana yarayan bir silah olan enflasyon sayesinde harcamalarını finanse edebildiler. Ama bundan da kaçış yolu en azından bir dereceye kadar bulunabiliyordu. Bir miktar paran var kazandığın, bunun için emeğini harcadın, zekanı harcadın veya fiziksel gücünü harcadın. Ne yapıyordun bu paranla kendini korumak için? Altın alıyordun, şirket hisseleri alıyordun veya daha yakın gelecekte Bitcoin alıyordun. Orta kesim kendini varlıklarla bir nebze de olsun koruyordu ama fakirlerin alt kesimin kazandığı para anca harcamalarına gittiği için onlar asıl ezilen taraf oluyorlardı. <laughs> Ama merak etmeyin, her şeyin sinsice bir yolunu buluyorlar. Orta kesimi de vurmanın bir yolu vardı. Bu da vergiler. Fakirler zaten vergi veremiyorlar. Onlardan çok vergi alamıyorsun. Zenginler zaten vermiyorlar. Onlar hükümete lobicilik yapıyorlar. Kendini kurtarmaya çalışan varlıklar alan orta kesimi de vergilerle vurabilirdin. Ha, sen akıllısın. Kendini demek soydurmuyorsun. O zaman vergi. Mesela gelir vergisi. Bir şey aldın, daha yüksek fiyattan sattın veya yıllar boyunca bekledin, uzun vadeli bekledin, sonra sattın. Bunun önemli bir miktarını, büyük bir miktarını bize vereceksin. Görmüyor musunuz? Bütün çıkış yolları kapatılıyor. Şimdi de yeniden sermaye kontrolleri dönemine giriyoruz. Çünkü teknoloji artık insanlara sonunda biraz daha alan tanımaya başladı. Örneğin blockchain, kriptolar gibi ve aynı zamanda bazı ülkeler rekabet edebilmek için vergileri aşağı çekmeye başladılar. Yani anlayacağınız üzere insanlar için kaçış yolları artıyor. Ve kaçış yollarının artması hükümetleri hiç olmadığı kadar vahşi yapacak. Önce nasıl teknolojiyle artık insanların daha bağımsız olduklarını The Sovereign Individual kitabından alıntılarla anlatayım. Sonra nasıl önlem alabilirsiniz, kendinizi nasıl koruyabilirsiniz, kaçış yolları neler, bundan bahsedeyim. Öncelikle bir kitap bin dokuz yüz doksanlarda yazılmış. Bu kitap öyle bir kitap ki daha ortalıkta kriptolar diye bir şey yokken, evet kriptografik deneyler var ama kriptoların bu aşamaya gelmesini bırakın, daha kripto para diye bir şey yokken kriptoları ve ufak devletler veya şehir devletleri veya bağımsız bölgeler, Singapur, Dubai, Monaco, Hong Kong bu kadar başarılı değilken bunların başarılarını önceden bildi. Çünkü kitabın tezi şu: Bilgisayar, internet ve kriptografi diğer bütün teknolojilerden tamamen farklılar. Bunlar insanlara egemenlik sağlıyorlar ve teknoloji insanlığı hiç olmadığı kadar egemenliğe yakın hale getirecek. Teknoloji o kadar hızlı gelişmeye başlayacak ki, her şey o kadar hızlanacak ki ne hukuk sistemi ne de devletler bununla aşık atamamaya başlayacaklar. Örneğin kitapta açık açık şunu söylüyor. Kriptografiye dayalı siber paralar olacak. Aynı böyle yazıyor. Siber. Kripto değil o zaman yok. Siber paralar olacak diyor. Tabii o zaman kriptografi vardı, bazı deneyler vardı ama şu anki gibi kripto para diye bir şey olmadığı için siber para diye bir şey olacak. Bu siber dünyada olacak diyor. Siber dünyaya erişmek uzaya erişmekten daha zor ve insanlar, ezilen, baskılanan insanlar paralarını oraya kaçıracaklar diyor. Kitapta şöyle harika örnekler ve metaforlar var. İçinde bulunduğumuz sistemi bir çiftlik gibi anlatıyor. Diyor ki devletler çiftçiler ve çitlerin içerisindeki inekler insanlar. Çünkü devletler vatandaşlarına bugüne kadar çiftçilerin ineklerine davrandığı gibi davranmaya alışmışlar. Onları bir arada tutar, açlıktan ölmediklerine emin olur ve onları ölene kadar sağar. Ama kitapta diyor ki siber dünya sayesinde artık ineklerin kanatları var. Vatandaşlarını çok sağan ülkelerden büyük kaçışlar olacak. Ki milyonerlerin nereye taşındığına bakın, bu şu an yaşanıyor. Hükümetler de hem kaçış seçeneklerinin artmasıyla hem de siber dünya yüzünden daha az vergi toplayacaklar ve daha az vergi topladıkça hiç olmadıkları kadar gaddarlaşacaklar. Ama yoksullar hariç yoksulları baskılayacaklar, yoksullar hariç başarısız olacaklar. Tıpkı Sovyetlerin bilgisayarları bastırması ve uzun vadede elbette başarısız olması gibi. Ve şurası çok önemli, diyor ki devletler artık kolay kolay kontrol edemedikleri vatandaşları siber dünya sayesinde ciddiye almaya başlayacak ve gerektiği zaman onlarla koskoca devletler bireylerle pazarlık yapmaya başlayacak. Mesela vergi afları gibi. Tabi bunlar insanlarla pazarlık yapanlar, insanları çekmek için onlara iyi şeyler vaat edenler, akıllı olanlar. Ülkelerin çok büyük bir kısmı, bu da dünya nüfusunun çok büyük bir yüzdesine tekabül ediyor. Ülkelerin çok büyük bir kısmı insanları baskılayacak ve kontrol etmek, onları içeride tutmak için akla gelmeyen yöntemler uygulayacaklar. Sermayenin kaçışını durdurmaları lazım, durduramayacaklar ama yavaşlatmak için ellerinden geleni yapacaklar. Şu an değişim sürecindeyiz ve bu değişim sürecinde önümüzdeki on, on beş, yirmi yılda şu ana kadar alıştığımız birçok şey değişecek. En basitinden nakit kalkacak. Ama ne dedim, artık işler sinsice. Eskisi gibi basit değil. Nakit kullanmayı yasaklıyorum deyip yasa çıkarıp yasaklamana gerek yok. Onun yerine yeni banknotlar çıkarmazsın. Enflasyon yüksek olur ama banknotlar Bu hızla eşdeğer değildir. Mesela düşünsene, parayı muazzam bir hızla devalüe edersin. Enflasyon çok yüksek olur ama en büyük banknotun iki yüz liradır. Ve bununla kahve bile alamıyorsundur. Demek oluyor ki kahve dışında ne alırsan al, basit market şeyleri için bile yanında tomar tomar para taşıman gerek. Bu yüzden kimse nakit taşımıyor. Herkes kart kullanıyor ve herkesin gizliliği dibe vurup herkes her işleminden bankacılık karteline komisyon veriyor. Şimdi nakit kullanmayı yasakladın mı? Hayır. İnsanlar gönüllü bir şekilde kullanmıyorlar veya mecburi bir şekilde. Evet, dediğim gibi artık her şey sinsice ve insanlar görmeleri gereken şeyi, asıl hedefi görmesinler diye insanların dikkati sürekli yapay olaylarla, sporla ve siyasetle, dualiteyle dağıtılıyor. İnsanların dikkatleri dağıtılıyor. Şimdi diyor ki az önce bahsettiğim gibi bu durum küçük yargı alanlarını eğer akıllı işler yaparlarsa, ki başka çareleri yok. Şehir devletleri olabilir, bağımsız bölgeler olabilir, küçük devletler olabilir. Bu yeni başlayan çağ bu tarz devletleri, alanları, bölgeleri daha başarılı kılacaktır. Bak, bunu önceden tahmin ediyor. Bunun birçok sebebi var. En basitlerinden biri çok daha hızlı ve esnekler. Mesela komple ülke olarak, yasalar olarak, memurların çalışma şekli olarak, finansal olarak yeni teknolojiye çok daha hızlı adapte olabilirler. Memurlarla dolu, çok büyük harcamaları olan, dinozor sistemli bir ülkeyi dönüştürmek çok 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 zor. Bir de o ülkede eğer memurluk, atamalar, emeklilik falan tamamen seçimlere dayalı popülist vaatlerle geleceğine karar veriliyorsa, milyonlarca emekli, memur, öğrenci olan bir ülkede esneklik var mıdır? Zaten büyük devletler bunu istemiyorlardı. Çünkü çiftlikleri çok büyük ve çok fazla inekleri var. Bu inekler onlara yetiyor. Yeter ki inekler çiftliği terk etmesinler. Büyük devletlerde, özellikle birinci dünya ülkesi değilse, ki onların bile birçoğunda böyle, eğer birinci dünya ülkesi değilse regülasyonlar, yolsuzluk, lobicilik, seçimler, popülist vaatler derken küçük devletler Üsküdar'ı geçerler. Ama büyük devletleri, evet istisnalar var. Elbette istisnalar olacak ama genel olarak büyük devletleri zor günler bekliyor. Çünkü bu zamana kadar insanları sağdılar. Ve kitapta dediği gibi artık ineklerin kanatları çıkacak. Akıllı olan devletler buna adapte olacaklar. Ama çok büyük bir kısmı olamayacak. Çünkü buna, bu değişime adapte olabilmen için ineklere tarihte ilk defa iyi koşullar sağlayabilmen gerekiyor. Hatta belki de şu an ufak devletlerin yaptığı gibi çıkış kapısını açman gerekiyor. İstediğiniz zaman gidebilirsiniz. İnsanlar parasını istediği zaman çıkarabilecekleri, istediği zaman gidebilecekleri ülkelere giderler. Bu yüzden bu zamana kadar İsviçre gibi, Hong Kong gibi, Singapur gibi, U A E gibi, şimdi Suudi Arabistan'da bu yolda ilerliyor, Umman'da ilerliyor, Körfez ülkeleri ilerliyor. Bu yüzden bu ülkeler başarılı oldular. Devletlerin rekabet edebilmesi için insan ve sermaye çekmeleri gerek. İnsan ve sermaye çekebilmeleri için de düşük vergiler, Net bir hukuk sistemi, esnek regülasyonlar ve serbest piyasa gerekli. Ama şimdi bu söylediklerimi incele, fark ettin mi? Bunları yaptığın zaman kontrolün azalıyor. İnsanlar üzerindeki kontrolün azalıyor. Kitapta da diyor ki büyük devletlerin çoğu bu kontrolü asla asla gönüllü olarak bırakmazlar. O yüzden tek çareleri sermaye kaçışını bastırmak ve kontrolleri arttırmak. Ne yapabilirler? Ya ineklerin kanatlarını koparmaya çalışabilirler ama bu da çok zor ve uzun vadede asla asla yüzde yüz başarı oranına sahip olamayacaksın. Veya ineklerin gidecekleri diğer diyarlara, başka diyarlara saldırırlar. Oraları daha az cazip yaparlar. Ama dediğim gibi uzun vadede maalesef bunu yalnızca tamamıyla alt kesimde uygulayabilirler. Çünkü teknoloji çok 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 hızlı gelişiyor. Bir son beş bin yıldaki teknolojik ilerlemeye bak, neredeyse hiçbir şey yapılmadı. Bir de son on, yirmi, elli yıldaki teknolojik ilerlemeye bak. Hükümetler uzun vadede başarılı olamayacaklar çünkü çok hantal kalıyorlar. Mesela Elon geçen bir röportajında Hintli bir milyarderle konuşuyordu. Dedi ki bildiğimiz türden devletlerin son zamanları. Nasıl korunacaksınız size adım adım anlatmadan ve plan yapmadan önce sermaye kontrolleri şu an nasıl oluyor ve gelecekte nasıl olabilir? Bir, örneğin Gürcistan. Ufak bir devlet ve Gürcistan'da mecburen vergiler düşük. Şimdi Singapur, B A E, Hong Kong bu ülkeler kadar bağımsız olmadığı için, ekonomik olarak bağımlı olduğu için ve diğer birçok sebepten dolayı onlar kadar iyi işler çıkaramıyor. Ama bundan birkaç yıl önce Bitcoin'i resmi olarak tanımaya karar verdiler. Ve I M F kapılarını çaldı ve dedi ki böyle bir şey yaparsanız hoş karşılamayız. Size verdiğimiz bütün yardımları direkt veya dolaylı yoldan keseriz. Yaptığınız projeler yarım yamalak kalır. Direkt bunu demese de buna getirmişlerdi. Gürcistan'da hem mesela El Salvador kadar küçük değil, bu yüzden o kadar esnek değil. Hem de diğer bu örnek verdiğim Singapur, B A E, Hong Kong kadar ekonomik bağımsızlığa sahip değil. Bu bahsettiğim ve bahsedeceğim sermaye kontrolleri hali hazırda Çin'de büyük ve şu an batıya doğru kayıyor. Hatırlarsanız daha önce bir videoda anlatmıştım. Çinli bir iş adamı vardı, diyordu ki bizim ülkeden hem çıkmak hem de paranı çıkarmak o kadar zor ki, sermaye kontrolleri o kadar fazla ki yurt dışına sadece yatırım yapmak istesen bile çok fazla engellemelerle karşı karşıya kalıyorsun. O yüzden biz de şöyle ilginç bir yönteme başvuruyoruz. Yurt dışında başka bir ülkede, özellikle birinci dünya ülkesinde, bağımsız bir ülkede bir şirket daha açıyoruz. O şirket aslında bizim ama Çin o şirketin bizim olduğunu bilmiyor. O şirket bizim Çin'deki şirketimize dava açıyor. Biz de kasıtlı olarak davayı kaybediyoruz ki Çin'den dışarı diğer şirkete ceza ödeyelim. Aslında kendi cebimize. Düşün, kendi paralarını çıkarmak için neler yapıyorlar. İşte şimdi sermaye kontrolleri yaygınlaşıyor ve batıya doğru kayıyor. Türkiye'de sermaye kontrolleri elbette yasada yok, sermaye kontrolü diye geçmiyor ama tıpkı vergilerde olduğu gibi burada da örtük sermaye kontrolleri var. Örneğin döviz alım satımına vergiler gelmişti veya büyük tutarlı döviz alım satımlarında büyük geciktirmeler ve kısıtlamalar var. Başka bir örnek, ihracatçılar ihracat gelirinin önemli bir miktarını Merkez Bankası'nda bozdurmak zorundalar. Bunlar dışında birçok ödeme girişimi kapalı, yasaklı. Birçok uluslararası para transferi şirketi irili ufaklı, kapalı. Devam ediyorum. A B D, A B D Çin ile bir ticaret savaşı içerisinde ve Çin kapalı kutu. Evet, yakın gelecekte doğru yaptığı işler var ama Çin'de hala sermaye kontrolleri çok sıkı. Şimdi düşün. Çin'in bir çiftliği var ve bu çiftlik çok büyük. Şimdi senin ticaret savaşında olduğun Çin'den sermaye çıkışı bu kadar zorken, senin de A B D'den bahsediyorum, bu kadar devasa bir borçla artık sermayenin gitmesine izin veremezsin. Düşün, ülkeleri mülkeleri bırak. Düşün, senin bir çiftliğin var ve çok borcun var. Batıyorsun. Çözümlerin neler? İneklerin özgür olmasına izin vermek mi? İnekler umurunda bile olmaz. Düşün, düşün, düşün. En basitinden ineklerden daha fazla süt almak. Gerektiği zaman büyük, büyümüş inekleri yatırıp kesmek. Yani şirketlere el koymak. Bak, Golden Pasaport programları var. İnsanlara gayrimenkul karşılığında vatandaşlık veriyorlar. Bu ülkelere büyük baskılar yapılmaya başlandı. Bizim inek vatandaşlarımıza vatandaşlık vermeyin. Ama Bağımsız Birey kitabında ne diyor? Bu durdurulamaz. Kontrol, baskılar arttıkça kitapta diyor ki ilk kaçanlar en üretken olanlar olacaklar. Başka diyarlara saldırsalar, çitleri uzatsalar bile kitap diyor ki artık çitlerin içinden geçebildiğin siber dünya diye bir şey var. Kriptografi ve bilgisayarlar var. İnsanları fiziksel olarak tutsan bile, ki bu bile yüzde yüz asla mümkün değil. Ama dediğim gibi çitleri yükseltsen bile, kalınlaştırsan bile bitleri, şifreleri kontrol edemezsin. Elbette ellerin armut toplamıyor, sen de özgürlüğün için savaşabilirsin. Emeğinin karşılığı için savaşırsın. En kötü hiçbir şey yapmasan bile önlem alırsın, o orada olur ve ihtiyacın olduğu zaman ona başvurursun. Bir, öncelikle Bitcoin sevmiyorsan inan seni ikna etmek için vaktim yok. Zaten video öyle bir videoda değil. Altın iyi bir seçenek ama altına dayalı fonlar veya bankalardaki altın değil. Çünkü unutma, zaten alt kesimden çok fazla vergi toplayamıyorsun. Olmayan bir şeyi alamazsın. Üst kesim zaten lobicilik yapıyor, vergiden bir şekilde kaçınıyor. Zaten onların direkt yasalara da etkisi var. Yasalar geçirebiliyorlar. Geriye ne kaldı? Orta kesim. E zaten sen altın alırsan istediği zaman istediği kadar vergiyle veya başka şeylerle, bunun çok fazla örneği var. Senin altınlarını etkileyebilir. Eğer senin altının olduğunu bilirse seni bir şekilde vurabilir. Tercihen fiziki, ama bunun da şöyle bir dezavantajı var. Eğer güvensiz bir bölgede veya güvensiz bir ülkedeysen altınlarını korunması zor. Şunu yapabilirsin, kitapta avantajlı olduğu söylenilen, benim de bahsettiğim bazı ülkeler var ya, buralara gidip buralarda saklama hizmeti de veriyorlar. Buralarda senin varlıklarına saygı duyuyorlar.
Buralarda altınlarını muhafaza edebilirsin. Bu demek değil ki her şeyini bırak, sat, taşı, git, kaç, ülkeni terk et. Bağımsız Birey kitabında devletlerin kontrolü arttırırken, teknolojiye de yetişemezken özellikle ulus devletlerinin böyle mafyavari bazı organizasyonlara çok fazla müsamaha göstereceğinden bahsediyor. Bunu da bilmiş değil mi? Onlardan biriyle, bir organizasyonla, mafyavari birileriyle, sadece bağlantısı olan birileriyle problemin olur, işine çökülür, varlığına çökülür. Arsana, tarlana, Türkiye'den bahsetmiyorum, tüm dünyadan bahsediyorum. Bir problem yaşarsın ve kenarda başka bir yerde, fanusun dışında varlığın olduğunu bilmek sana o kadar sayısız avantaj sağlar ki en basitinden yasal problemlerini çözmek için avukata ödemesini yaparsın. Hakkını arayabilmek için. iki. Bitcoin, Bitcoin ve Bitcoin. Bitcoin izinsiz. Yalnızca private key veya anahtar kelimelerine sahip olduğun Bitcoin'ine kimse el koyamaz ve onlarla istediğin her şeyi yapabilirsin. Elbette tercihen soğuk cüzdanda. Altın gibi değil, dünyanın her yerinde Bitcoin'lerine sahip olabilirsin. Çok kolay bir şekilde taşıyabilirsin. Dediğim gibi eğer private key veya anahtar kelimelerine sahipsen. İster aklında, ister kağıtta, ister dövmende, ister U S B'de. Açıkçası senin yaratıcılığın ve hayal gücün de sınırlı. üç. Bu önemli, özellikle imkanın varsa önemli, imkanın yoksa da aciliyet hissine sahip olman lazım buna erişebilmek için. Bu da çifte vatandaşlık. Yani birden fazla vatandaşlık, çifte olması önemli değil. Artık Avrupa ülkeleri çitlerini yükseltiyorlar. Kendi vatandaşlarına daha az çifte vatandaşlık imkanı sunuyorlar. Bazıları bu programlarını tamamen iptal ediyor. Çünkü bundan başka çareleri yok. Avrupa hala çok zengin, Avrupa'da çok fazla para var. Ama sıkıntı şu ki Avrupa'daki inovasyon Amerika'daki inovasyona yaklaşamaz. Bu yüzden tek çareleri zenginliği içeride tutabilmek. Eğer imkanınız varsa başka pasaportun veya pasaportların artıları saymakla bitmez. İmkanınız yoksa da kaybedecek vaktiniz yok. Çünkü özgürlük sadece finansal özgürlük yoluyla gelir. Çünkü birinin ekonomisini kontrol edersen onun tüm hayatını kontrol edersin. Devletler aslında bağımlı birey istiyorlar. Devletler aslında finansal özgür birey istemiyorlar. Vergilerini ödeyen, yani sağlabilen, ölene kadar sağlabilen kanatsız inekler istiyorlar. Senin de yapman gereken şey vaktini boşa harcamayı bırakıp bir an önce finansal özgür olmak. Oturum da iyi, oturum almak da iyi ama pasaport bambaşka. Daha düşük vergi, başka banka hesapları, başka daha yeni farklı iş fırsatları, başka ülkelere özgür seyahat. Faydaları say say bitmez. Bu programlar gittikçe azalıyor. Bu yüzden çok fazla vaktin yok. Gelecekte dediğim gibi evet bu işin parlak tarafı var ama yalnızca kendini kurtarabilirsen. Yoksa transfer ettiğin paralara, kime gönderdiğine, büyüklüğüne, her şeyine karışacaklar. Seni çok daha fazla kısıtlayacaklar. Aldığın şeylere karışacaklar. Yatırım yaptığın şeylere karışacaklar. Gittiğin yerlere karışacaklar. Mesela Arjantin'de, Lübnan'da git bankanı ara de ki ben milyon dolarımı İsviçre'ye transfer etmek istiyorum.
Sana gülerler. Yasak olmasını geçtim. Evet, bu bir hak ama bunun yasak olmasını geçtim. Bankada o para yok. Bankalar gidiyorlar, insanların parasıyla devlete borç veriyorlar. Devlet tahvili alıyorlar. Senin paranla bunu yapabilirler mi? Yasal mı? Elbette yapabilirler. Çünkü gücü elinde bulunduran bir yasa geçiriyor ve artık yasal oluyor. Kaybedecek vaktin yok, çok geç olmadan özgürlüğün için bir şeyler yapmaya başla.